Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, bir video daha hakkında konuşacağım. Bu e, YouTube'la ilgili olacak. YouTube'la uğraşan arkadaşlar için olacak. E, burada görüyorsunuz benim videolarım var. Biliyorsunuz e, buralarda linkler falan oluyor. Videonun altına koyduğum linkler var ya arkadaşlar. Onların e, onları gö- gönderip linki kısaltıp nasıl paralı hale getireceğinizi göstereceğim. Şimdi benim burada hemen şu hesaba giriyoruz. Ben e, bunların hepsini altta linke vereceğim. Buradan yapabilirsiniz. PUBİZA diye bir site var arkadaşlar. Bunu ben aşağıda linkte ver, linkini vereceğim zaten. Pubiza'ya geliyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran geliyor. Mesela e, linklerim diyorsunuz. Ya da ben size şöyle göstereyim. E, şimdi geldiğiniz site karşınıza çıktı. YouTube'a geliyorsunuz. Herhangi ya da yani başka bir şey de olabilir. Bir YouTube'un altına bir şey vereceksiniz. Evet arkadaşlar, ee, mesela FIFA ile ilgili bir video yaptınız. FIFA'nın bir şeyini attınız böyle. Mesela ben bunu diyorum. Buradan C T R L C ya da kopyala diyorsunuz. Pubiza'mıza geliyoruz. Ben vereceğim aşağıda. Pubiza'ya geldiğinizde şurada arkadaşlar mouse'umda görüyorsunuz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. C T R L V yani yapıştır diyorsunuz ve bunu kısalt dediğiniz anda bakın link başarıyla oluştu. Şu link gördünüz değil mi? Direkt böyle kopyala diyorsunuz. Zaten linklerde gösteriyor. Bakın şöyle, evet şurada şu link olarak gösteriyor. Şöyle gördünüz. Bunu kopyaladım. Bakalım yapıştırayım ne çıkacak. Evet, ne diyor? Birinci linke git diyor. Bunu kapatıyorsunuz. Çıkan reklamların hepsini kapatın arkadaşlar. Bunları hiç takmayın. sekiz saniye falan bekleyin. Bu her saniye içinde size para kazandıracak. elli kuruş, bir lira, on kuruş, yirmi kuruş her neyse. Birikir birikir güzel bir şeye çıkar. Çıkan reklamların hepsini kapatın. Aynı sitede devam edin. Ta ki oyunun sitesine gelene, yani içeriğin sitesine gelene kadar. Bakın FIFA'nın sayfasına hemen attı bizi. Yani bu şekilde arkadaşlar güzel bir şey. Ben şu linki kaldırayım. Ha, mesela arkadaşlar pardon kaldırmadan göstereyim. Bugünkü tıklama diyor. Bak ben tıkladım bir olarak gösterdi. Bundan bir kazancımız mesela on altı bir kuruş mesela, gördünüz mü? Bunu yani bir kuruş çok e, az demeyin çünkü bunlar girildikçe hep bir kuruş vermiyor. Mesela reklamına göre on kuruş bir lira olduğu zamanlar oluyor. Benim mesela on altı lira şu an yüklenmiş durumda.
Videoyu beğen. Kanala da abone ol. Bildirimleri açmayı da unutma.
Ee, onlara da hesabım diyerek hesabınızdan e, kendi Papara ve PayPal. PayPal Türkiye'de şu an yok diye biliyorum ama Papara hesabınıza geliyor arkadaşlar. Sadece Papara'ya geliyor. Papara açmak için de ayrı bir video çekmemi istiyorsanız söyleyin, onu da çekeyim. Ee, Papara'da zaten kolay açılıyor bir hesap. Kartınızı da istediğiniz yerden alabiliyorsunuz ve kullanışlı bir şey. Dediğim gibi işte böyle kolayca azıcık az buz böyle birike birike para kazanabiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.